Ötüken'e giderken. Ertesi günü kafile kuzeye doğru yol alırken Urungu da onlara katılmış, Ayhan'ımın izni ve buyruğu ile yanlarında yer almıştı. Yüzbaşı Kadır Bağa ile iki onbaşı epey önden gidiyorlardı. Ayhan'ımın gerisinde binbaşı bulunuyor, bir şey konuşmak için işaret alınca at sürüp yanına yaklaşıyordu. Çerilerle at uşakları ve yük atları sırayla arkadan geliyordu. İki onbaşı kafilenin sağında solunda bulunuyorlar, arada sırada at sürüp açılarak sağı solu gözlüyorlar, sonra yine kafileye geliyorlardı. En geride bir yüzbaşı artçılık yapıyor, bu da ara sıra geriye doğru at sürerek çevreyi kolluyordu. Urungu arkada artçı yüzbaşı ile yük atları arasındaydı. Bu iyi giyimli beyler ve çeriler arasında pek ayrı kalıyor, hem sıkılıyor hem de birlikte gitmekten hoşlanıyordu. Kendisine verilen kımızın, yapılan konukseverliğin karşılığı olarak onlara bir yardımda bulunmak istiyordu. Fakat bu yardımı nasıl, hangi fırsatta yapacaktı? Yolda hep bunu düşünüyor, kimseyle konuşmuyordu. Ara sıra atçı yüzbaşı bir şey sorarsa kısa cevaplar veriyor, böylelikle zamanı harcıyordu. Bu yolculuk aynı şekilde üç gün sürdü. Üçüncü günün akşamı yine bir su başında çadırlar kurulup herkes yerli yerine yerleştirdikten sonra dokuz Oğuz çerilerinden biri kopuzunu çıkarıp çalmaya, deyişler söylemeye başladı. At uşakları ve çeriler, hatta onbaşılarla yüzbaşılar kopuzcunun çevresine yığılmışlar, dinliyorlardı. Ayhan'ın bile otağının kapısı önünde at eğerlerinden yapılmış tahtında oturarak ezgiyi dinliyor, binbaşı da onun karşısında ayakta durarak aynı şeyi yapıyordu. Urungu yıllar önce Çıbık Ağa'nın ordusunda genç bir çeriyken birçok kopuzlar dinlemiş, heyecanlanmıştı. O orduda çok ozan vardı. Kanlı savaşların yapıldığı günlerin gecesinde onlar tellerini tıngırdatırlar, kanlı vuruşmaların, yürek delen okların, göğüs parçalayan kargıların, baş uçuran kılıçların masalını anlatırlar, su gibi akan kanları, sayısız harcanan canları, bol bol yapılan yiğitlikleri överlerdi. Fakat Urungu yıllardan beri ozana rastlamamış, her şey gibi kopuzun sesine de hasret kalmıştı. Şimdi bir dokuz Oğuz ozanının tellere vurması onu yine kendinden geçirmişti. Kopuzcunun çevresindeki halkanın dışında epey geride bağdaş kurmuş olduğu halde dinliyor, kendinden uzaklaşıyordu. Dokuz Oğuz ozanı neler söylemiyordu ki?
Sanma gönül dinlenir, ufukta gün batınca. Bunalırım kederle, gece gelip çatınca. Bakışlarım puslanır, gönül dağım sislenir. Göz pınarım işlenir, sevgi kuşu ötünce. Sevgi yaman bir gerçek, yar uzakta bir çiçek. Sevgim sürüp gidecek, ta dirliğim bitince. Bir güzeli özleyiş, işte en güzel deyiş. Ömür tüket, gönül deş, sevgi seni tutunca. Yarı her bir arışım, bir ölümdür tanışım. Belki dinler yanışım, son uykuya yatınca. Ozan deyişini söylemekte devam ediyordu. Fakat artık iyice kendinden geçmiş olan Urungu işitmiyor, yalnız beynine kazılan birkaç söz aralıksız olarak içinde tekrarlanıyordu. Belki dinler yanışım, son uykuyu yatınca. İşte durup dururken bu dokuz Oğuz ozanı içini dağlamış, yüreğine ot düşürmüştü. O böylece dalmış, kaygılı bir gönülle uzaklara doğru kayarken beride Ayhan'ımla binbaşı onu konuşuyorlardı. Üç günlük yol arkadaşlığında onu epey görüp inceleyen binbaşı eski kılığına, yoksul durumuna rağmen belindeki bıçağın büyük değerini görüp anlamakta gecikmemişti. Ayhan'ıma bunu anlatırken Urungu'nun Karabudun'dan olmaması ihtimalini söylemiş, zaten buna inanmayan Ayhan'ımın şüphesini kuvvetlendirmişti. Yatacak bir çadırı bile olmayan bu Göktürk'ün bey olduğunu düşünmek biraz güçtü. Fakat bahadırlığına, durumuna, bıçağına bakınca da şüphelenmemek elde değildi. İnsanların yüreğini okumakta usta olan Ayhan'ın bile bu bilinmedik kişi hakkında kesin bir karar verememişti. Onun değerli bir adam olduğu muhakkaktı. Fakat işte o kadar. Daha çoğunu o da anlayamamıştı. Bir onbaşı seni Ayhan'ım çağırıyor dediği zaman Urungu kendisine geldi ve o zaman bu sözün kendisine iki defa söylenmiş olduğunun farkına vardı. Güneş batmıştı. Ozan hala çalıyor. Epey ileride atla gezen üç dört nöbetçiden başka herkes onu dinliyordu. Urungu yere diz vurdu. Sonra kalkıp dimdik durarak Ayhan'ımın söyleyeceklerini bekledi. Yanlarında binbaşıdan başka kimse yoktu. Kaan kızı yine gönüle işleyen sesiyle konuşmaya başlamıştı. Bahadır, yarın yollarımız ayrılacak. Bunun için ne düşünüyorsun? Urungu'nun içi sızladı. Yalnız birkaç gün birlikte bulunacaklarını bilmekle beraber bu birkaç günün biteceğini hiç hesaplamamıştı. Sanıyordu ki her gün böyle birlikte gidecekler, her akşam konaklayacaklar, Kaan kızı otağına girip çıkarken onu uzaktan görecek, sonra kendisi en geride ve Kaan kızına en uzakta olduğu halde yola koyulacaklar ve böylece hep sürüp gidecek.
Yarın yollarının ayrılacağını söylemekle Kaan kızı onun içini sızlatmış oluyordu. Bir an için gözlerini yerden kaldırıp ona bakarak "Bunun için yüreğim sızlıyor hanım" diye cevap verdi. Binbaşı bu söz üzerine dikkat kesildi. Ayhan'ın yüzünde hiçbir değişiklik olmadı. Yeşil ela gözlerinin içi gülümseyerek sordu. Neden? Beni buyruğuna alarak buraya kadar getirdin. Kımızını esirgemedin. Buna karşılık sana hiçbir hizmet edemedim. Bunun için yüreğim sızlıyor. Hizmet etmek elindedir. Urungu'nun gözleri parladı. Yeniden gözlerini kaldırarak Kaan kızına baktı. Bir şey demeden bakışlarıyla bu hizmetin nasıl yapılabileceğini soruyordu. Ayhan'ım anlamıştı. Urungu'yu kendisinden geçiren sesiyle devam etti. Seni babam Kaan'a götürürüm. Onun çerisine girer, istediğin kadar hizmet edersin. Babam Kaan senin gibi bir bahadırı elbette onbaşısı da yapar. Sonra sesinde başka bir ezgi, ürpertici bir ahenk olduğu halde yavaşça, "Sen zaten buna layıksın," dedi. Urungu'nun yüreği şimdi sevinçle çarpıyordu. Ay Hanım'la birlikte gitmek, onun babasının ordusuna katılmak, ondan hiç ayrılmamak. Bunlar ne güzel şeylerdi. Fakat ne yazık ki bu güzel şeylerin hiçbirisi gerçekleşmeyecekti. Dokuz Oğuzlara giderse Ötüken'e varamaz. Günün birinde çıkacağını mutlaka bildiği Göktürk ayaklanmasına katılamazdı. Kendi yağıları olan Dokuz Oğuzların çerisiyle birlikte olursa Kürşat'ın da, Kürşat'ın konçuyunun da ruhları incinirdi. Urungu bunları düşünerek ciddileşti. Yeniden yere diz vurarak, "Beni bağışla. Baban Kaan'ın çerisine katılamam. Ama bundan başka her buyruğunu cana minnet bildiririm," dedi. Sustular. Bu ay yüzlü Kaan kızının içinde üzgün olduğunu binbaşı anlamıştı. Urungu'nun içinde ise boralar esiyordu. Bu boranın esişini durduran o büyülü ses oldu. Bahadır, bizimle gelsen sevinecektim. Demek ki yarın ayrılıyoruz. Benden ne dilersin? Dileğim sağlığındır. Bir de bilmeyerek adamlarınla vuruştuğum için bağışlanmanı dilerim. Ayhan'ım binbir çiçeğin açması kadar güzel bir gülümseyişle gülümsedi. Suç sende değil Bahadır. Yüzbaşı Kadırbağ börkünü delmeseydi bu iş olmayacaktı. Sana onun deldiği börk yerine kendi börkümü veriyorum. Bunu söyleyerek başından börkünü çıkardı, uzattı. Urungu hızla yürüyerek dizini yere vurdu. Ayhan'ımın uzattığı börkü alarak öpüp alnına değdirdi. Bana ün verdin Ayhan'ım. Yarın sabah bunu giyerek ve ölünceye kadar başında bir şeref hatırası diye tutacağım, dedi. Bakıştılar. Bu bakış sırasında Ayhan'ımın eşsiz güzelliğiyle dolup taşan Urungu, üç günlük iç hesaplaşmasının çözüldüğünü sezer gibi oldu. Galiba gönlüne ot düşmüş, Kaan kızına gönül kaptırmıştı.
O gece bir güçlüğü çözen insanların rahatlığıyla uyudu. Düşünde hep kendisini bahtiyar bir kişi olarak görüyor, sık sık uyanarak çevresine bakıyor, epey uzaktaki bir nöbetçiden başka bir şey görmüyordu. Yalnız bir defasında düş mü gerçek mi olduğunu pek ayırt edemeden uzakta Ay Hanım'ın otağı kapısının açıldığını, Kaan kızının gözükerek derin derin göğe, uzaklara ve çevresine bakındığını, sonra yine otağa girdiğini görür gibi olmuştu. Sabaha doğru ise düşünde hep Kürşad'ı, anasını, ablasını ve ölen evdeşini görmüş, sonra hepsi kaybolarak meydanda evdeşi kalmış, süslü ve alımlı giyimler arasında da başı açık duran evdeşi ağlamış, ağlamıştı. Urungu çok erken kalkarak atını tımar etti. Ay Hanım'ın verdiği börkü giymişti. Yine dirliğinin sıkıntılı günlerinden birini yaşayacaktı. Bahtın kendisine yüklediği yükü çekmeyi şikayetsiz kabul ediyordu. Bilakis ara sıra talihinin kendisine güler yüz göstermesine alınıyordu. Acıya alışmış, acı ile yoğrulmuş kişiye bahtiyarlık güneşinin ışıklarını kısa bir an göstererek sonra yine onu karanlığa boğmasında sanki ne mana vardı? Bu sabah kafile de her sabahkinden erken uyanmıştı. Yola çıkarlarken biraz ileride küçücük bir tümseyin arkasında Urungu'ya rastladılar. Ay Hanım geçerken atından atladı. Dizini yere koyarak onu selamladı. O da gönüllere işleyen gülümseyişiyle Urungu'ya baktı. Ruhunu ürperten bir sesle "Bahtın açık olsun Bahtiyar" deyip geçti. Kafile geçinceye kadar dizüstü kalan Urungu, bugün artçılık yapan yüzbaşı Kadırbağ'ın seslenmesi üzerine aydı. Dikilerek ona baktı. Yüzbaşı ona bir çamçak kımız armağan ediyordu. Kadırbağ biraz durgun, keyifsiz gibiydi. "Urungu, Ay Hanım seni beğenmişti. Bas Kağan ordusuna gelmeyişin çok kötü oldu" dedi. Urungu alıngandı. Tez cevap almak isteyen bir insan gibi sordu. "Neden?" "Ayrılıp gidiyorsun. Ben seni bir daha nerede bulacağım da yarım kalan dövüşü bitireceğim." "Dağ dağa kavuşmaz, kişi kişiye kavuşur. Bir gün yine buluşuruz." Yüzbaşı gülümsedi. "Hoşça kal. Bahtın açık olsun." Urungu kafile ufukta kayboluncaya kadar bir taş gibi kıpırdamadan onlara baktı.